Merhabalar arkadaşlar, ben Batu. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild Wild Riches Megaways oyununda kazanç elde etmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hiçbir bilgim, fikrim yok desem yeridir. Bakalım şöyle bir farmla başlayacağız abi. Para vurursak tabi mutluluk bizimle olur. Şöyle bir ara ödemeyle başladık. Güzel. Haydi bakayım. Genelde bu oyunlarda Gamble'ı falan seviyorum yani, riziko olaylarını. Canlı yayınlarda da çok fazla bunları <laughs> kullanıyorum aslında. Bakalım bugün de deneyeceğiz bir şeyler. Önce bir farmda free spin'e girmeye çalışsın bir kendi kendine. Bakalım neler yapacak, neler edecek. Sonrasında free spin de alırız. Bir şeyler de yaparız derken Maxi'yi verdi. Maxi'yi verdi abi. 12.000 lira ödeme yapıyor bak. Sensational abi, 12. 10.500 yanlış görmediysem Maxi. Abi tam da şeyin altında kalıyor etkinliğin. Haydi bakayım. Vallahi şöyle efsane bir ödeme yaparsa seviniriz. Tınk tınk tınk. Güzel. 12 spin gayet iyi. 12'nin altını sevmiyorum abi de 12 gayet iyi. İdeal. Bence. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz abi. Beraber bu konuyu konuşabiliriz. Muazzam. 6 spin uzatmamız var. 2 tane mini var. 3120 gayet iyi.
Hadi oğlum artık be. Son 5 spin abi. Vur ilerlesin, vur ilerlesin. Haydi. Yapmadı, yapmadı. Güzel. Farmda kazandığım için çok sıkıntı yok abi. Farmda kazandıkça önemli değil ama satın aldığımda işte bu kadar, sonuçta betinin altında ödediği için tabii ki üzüyor. O değil de sağ taraf fena gösteriyor. Megalar, maxiler, çarpanlar. Şu ana kadar 10.000 artıdayız diyebilirim. Şöyle bir 54 beta aldık. Devam. Hadi bakayım. Vallahi ekranlar da fena değil aslında da öderse tabii. Şu arayı koysa ne güzel. 100x'e yakın ödeme alacaktık. Neyse sıkıntı yok. Devam. Yapmıyor muyuz bir full ekran bira? Vallahi keyif alırım. Haydi haydi. Bazen de arka arkaya free spin'e girebiliyor. Bazen de böyle var ya, uğraştırıyor, uğraştırıyor, uğraştırıyor. Yine iyi şu ana kadar, hani 200. spin'e geçiyoruz. Bir kere girmiş olduk ama ya iyi de değil de işte idare eder. En azından bir gördük free spin'i.
Haydi oğlum. Son 15-30 spin. Ekranlara bakar mısın abi? Neler kaçıyor neler. Şöyle düşürelim, bir satın alımla devam edelim abi. Düşük. En az 12 abi. Patladı. Gel bir daha. 12 spin ver abi. Evet. Güzel. Güzelsin oğlum. Q'ları bağladı sadece. Devam. Ekranları güzel güzel de vermiyor işte. Bak. Mesela. Minörü yakaladık. Minörü yakaladık. İyi. Abi güzel. 2800 buradan. Artıdayız burada. Haydi. Olur olur olur. Tamam, bir önceki zararı da çıkartmamız lazım. 3600 patladı çünkü. Hadi oğlum. Olur. Güzel. İki tane win'i gayet iyi abi. 2600 de buradan geldi. Nice. Devam, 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 devam. Şöyle bir zamını yapalım abi. 4K'dan aldık.
Bazen böyle denk geliyor. Böyle tam girişte 100x'ini ödüyor. Belki fazlasını ödüyor. Paraları bir atıyor abi. Çok keyif alıyorum öyle olduğu zaman. Var mı sizlerin de öyle yakaladığı anlar böyle? Ben canlı yayında denk gelmiştim ona hatta. Hadi oğlum, 12'ye kadar yolum var. Haydi oğlum. Güzel. Güzel değil oğlum, ne güzel. Artık bir şeyler öde. 4000'den almışım. 5 spin kalmış. 300 lira ödemedim daha. Bak. Evet. Gel 4200'den gel. 4200'den gel. Hadi oğlum. Yapmadı bu sefer. <laughs> Girişte yine yapmadı. Haydi bakayım. Direkt 12 üstü ver. Biz alalım gidelim abi. 10 verdi. Alalım, alalım ya. Hadi alalım. Hadi. Abi bağlı ama bunları. İyi para yatıyor orada yani. Olur lan olur. Minör geldi, mini geldi, para geldi. Şöyle kâra geçirdi bizi. Güzelsin oğlum. 5107 lira. Son elde ödedi. Ufak da olsa kâra geçirdi abi. En azından zarar etmedik. 4800'den bir satın alımla devam ediyorum. Hadi. Abi 8 spin neyse.
Gel 12. Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Gel 5000'den alalım. Gel 12. 12 candır 12. Bak 3 tane maxi. Yani versen ne olacak ki? Hadi oğlum. Oğlum neler kaçırıyorsun ya. Oo, 3 tane maxi. 3 tane maxi 38.900 lira abi. Vurduk parayı oradan. Nice. 3 tane. Versen ne olacak dedik. Verdi verdi. Verdi abi. 3 tane maxi. Gayet iyisin. Gayet iyisin oğlum. White geldi. Var mı bir şeyler? Ah. Arayı doldursa 2 maxi daha veriyor. Lan be. 25.000 lira da orada vardı bak. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gayet iyi bir kazanç elde ettik. Kasamızı katladık abi. Kasamızı katladık. Lan lan lan. Wild'da aslında 2 maxi daha var bak. Bak ya neler kaçıyor abi. Kafayı yiyeceğim. Vallahi neler kaçıyor. İyi iyi. Güzelsin. Güzelsin abi. 1485 daha 41.380 lira kazandık abi. Kasamızı katladık. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.